Hayırdır inşallah. Hayırdır inşallah. Kalkıp namazı kılmalı. Üstüne güneş doğdu muydu, yandın gitti. Bismillahirrahmanirrahim.
Kızım.
Siz miydiniz?
Ne oldu kızım? Allah müstahakınızı versin be. Tüh size.
Niye böyle yapıyorlar amca? Hiç düşünmüyorlar mı?
Öyle zahir kızım, baksana.
Ben onu 25 yaşındaydı verdim toprağa. Evde eski pabucunu bile öpe öpe basmışım bağrıma. Nasıl içleri el veriyor, nasıl tepiniyorlar üstünde?
Allah'ın belaları. Ah kızım. Ben de bekçiyim diye dolanıyorum işte tembel tembel.
Siz ne yapacaksınız ki elin ipten kazıktan kurtulmuş azgınlarına?
Neyse kızım, sen oku git. Ben temizlerim buraları, tasalanma. Hadi.
Saat kaçtan?
12'ye geliyor.
Vay be. Başım.
Saatin nerede?
Bulamadım lan sabah. Gece kabristanda düşürdüm herhalde.
Deve gibi boğuşursanız mezarlıkta düşer tabii.
Bekçi bulmamışsa gidip alırız.
Yok be. Kıymetli bir şey değildi nasılsa.
Ne yapıyoruz şimdi?
Birhaneye gidelim. Maçı seyreder söveriz biraz da.
Parası olan var mı?
Ben yolsuzum.
Yeter bendeki. Hadi gidelim.
Oğlum bana bak, bir voley vurmamız lazım. Böyle olmuyor.
İyiydi nasıl? Millet bizden çulsuz be.
Basit baba. Adil'le ben çevireceğiz. Sen kapıp kaçacaksın.
Neyi lan? Neyi kapıp kaçacağım?
Abicim yapma. İstanbul'un yarısı böyle geçiniyor be. Çantası şişkin, kendisi yavaş bir hanım abla bulduk mu?
Ha.
He?
Kapkaç olayı yani.
Ah şunu bileydin. Temiz iş oğlum, temiz.
Ha. Bana uyar.
<laughs>
Hanım kızım güle güle.
Allah'a ısmarladık amca.
Bunlara üzülme.
Ama...
Onlar bu rezillerin yaptıklarından zaten korunmuşlardır. Arkalarından hayır dua edilir mi? İsimleri her zaman iyi anılır mı? Helallik almışlar mı? Bunlara bakar onlar.
Hı hı.
Yoksa taşları üzerinde iki şişe kırılmış gam değil.
Burada korkmuyor musun amca? Yani geceleri falan.
Korkmam da bazen bir ürperti gelir, önünü alamam. Hani derler ya, sen asıl dirilerden kork diye. Ama bu da zordur be kızım. Bunlarla komşu olmak zordur. Bunların hukuku zordur kızım.
Peki başka bir iş bulsanız?
Ama bulamadım. Değil mi?
Allah'a ısmarladık.
Selametle kızım, selametle. Gidin edepsizleri.
Kazıkçı lan bunlar. İki yudum rakı, dört tane leblebi, 20 kağıt.
Ne yapacağız?
Ha.
Oğlum alalım şuradan kese kağıdı şarabı. Gidelim meftaların yanına. Hava da iyi baksana.
Doğru vallahi, hadi.
Vallahi ya.
Nereye?
Ne?
Nereye dedim?
Ödümüzü kopardın yuh lan be.
Mezar ziyaretine geldik. Bir mahsurum var.
Giremezsiniz. Çıkın dışarı.
Manyak mısın sen be?
Senin iznin falan var mı bekçilik yapmaya? Hani böyle resmi imzalı, mühürlü falan.
Defolun lan. Hadi. Hadi. Şimdi mührü imzayı gösteririm size.
Dalaşmayalım. Sonra keseriz hesabını. Hadi gidelim.
Ulan şerefsiz ihtiyar. Herif madara etti lan bizi.
Abi gidip girelim şuna kafa göz.
Bırakın oğlum bu işleri.
Baba senin de bugün efendiliğin tuttu ha.
Ulan kafayı çalıştırın lan. İhtiyara iki tane vursam bir tanesi boşa gider. Ama...
Ha.
Ama.
Neyse anlatırım. Yarın gece ihtiyar mafiş. <laughs>
Ay imdat! İmdat! Yardım edin imdat! Bırak! Bırak çantamı! <laughs>
İyi lan. Boş çıkmadı bari.
Bunlar ne?
Vurduk mu voleyi?
Bir tanesi sen, bir tanesi ne?
Son param da o benim. Sünnetini yapacaktım yavrumun. Yavrumun sünnetini yapacaktım. <laughs>
Yarın solar diyorsun değil mi? Ya ne olacaktı? Bak, burası solanlarla dolu. Takma kafanı. Dünya kazık çakanların değil, çiçek ekenlerin. Takma kafanı. <laughs>
Baba ben bunu aldım ama ne iş lan bu?
Otur ziplen oğlum. Bu gece şenlik var, şenlik.
Bu ne lan?
Vallahi.
Bir versene bana.
Abi adam kesin altına kaçırdı.
Ölmüştür kesin.
Baba yalnız herif bununla takılanmazsa para yok. Suratı gördün mü suratı?
Amca, neyin var, ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? Ne oldu böyle?
Yok. Yok bir şeyim.
Ben gidip size su getireyim.
Ben zaten her gece...
Evet.
Her gece sıçrayarak uyanıyordum. Her gece korkuyordum. Her gece bir avuç toprağa atamıyordum. Ne bileyim. Ne istediler benden? Neden 40 yıllık azaba bedel bir iş yaptılar? Neden? Neden?
Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele, giden gelen anahtar.
Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele, giden gelen yar. Neydi lan bunun devamı?
Ne bileyim oğlum boş ver.
<laughs>
Buradan defolun hemen.
Olmaz ya.
Ne diyor bu ya?
Baba seni yine kaşıntın mı tuttu? Git zıbar be adam.
Defolun dedim.
Ulan ben şimdi senin...
Ulan.
Manyak mısın be? Tozuttun mu sen? İnsan bir beyaz çarşaftan korkar mı ha? Ödleksin lan bekçi! Bacağım!
Kırdım bacağımı. Aa, bacağım, bacağım. Çıkar beni buradan. Çıkar.
Bu saat senin mi?
Ne be? Ne saati?
Bak şuna, senin mi?
Benim ne var? Ne var? Çıkar beni buradan.
Bu gece sabaha kadar o saatin saniyelerini say. Bir mezarda bir ömür doldurmak ne demek? Öğren. Azabı öğren. Yalnızlığı öğren. Hayatı ve mematı öğren. İnsanlığı öğren. Ağlamayı öğren. Susmayı öğren. Ölmeyi ve yaşamayı öğren. Dolmayı ve boşalmayı. Bitmeyi ve başlamayı öğren.
Ay, dur, ne yapıyorsun sen?
3. Sadece 3 kürek toprak atacağım üstüne. Anlayacağız bakalım. Bak bakalım ağır mı?
Ay, kurban olayım yapma.
Bak bakalım soğuk mu? Bak bakalım doydun mu? Doydun mu? Bak bakalım.
Gitme. Allah aşkına gitme. Canlı canlı toprağa gömme beni, gitme. Gitme. Anladım. Anladım. Vallahi anladım. Billahi anladım. Anam.
Duyduğun sesler bu adamdan geliyormuş bekçi amca.
Anladım. Vallahi anladım. Billahi anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.